Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Pasifik Teknoloji, Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi hissesi PATEK'in e, halka arz sonuçlarına kaç tavan yapabileceğine yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu şeklinde çekilmektedir. Bugün on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi. E, PATEK'in sonuçları açıklandı. Borsa İstanbul e, dokuz Şubat Cuma gününü e, rekorla kapattı. dokuz bin puanın üzerinde kapanış yaptı. dokuz bin kırk beş puanla. Ve e, uzun aradan sonra hatırlanacağı üzere bir buçuk aydır yaklaşık halka arz onayı gelmiyordu S P K'dan ve geçtiğimiz hafta iki halka arz talep topladı. Bunlardan biri Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri A Ş hissesi PATEK, bir diğeri de Bor Şeker hissesi Bor S K idi. PATEK'in e, talep toplaması Bor S K'dan önceydi. Dolayısıyla sonuçları da açıklandı. E, altı yedi Şubat, e, altı yedi Şubat tarihlerinde e, toplanan talebin akabinde e, bireysel yatırımcıya sekiz lot düştü. Zaten kurumsal yatırımcılar da muhtemelen bizi izlemiyordur. O nedenle kurumsal yatırımcılara e, düşen lot adedi kısmına girmeyeceğiz. Zaten orası orantısı, orantısaldı. Yani ne kadar para parayla başvuru yaptıysa ona oransal olarak hisse aldılar. Bireysele eşit, kurumsal oransal dağıtım yöntemi benimsenmişti hatırlanacağı üzere. Bireysel yatırımcılardan da e, yoğun bir katılım olduğunu görüyoruz. iki milyon dört yüz elli üç bin kişi başvurmuş. on sekiz milyon dokuz yüz bin lot dağıtılmıştı. Bu da kişi başına sekiz lot olarak dağıtılmış yatırımcılara. Burada e, şuna dikkat et, e, çekmek istiyorum. Daha önce iki bin yirmi üç yılında özellikle halka arzlarda buna sık sık e, değiniyordum, dile getiriyordum. PATEK için çektiğimiz ilk videoda da değindim ama yine e, altmış bin kişiden fazla halka arza katılamayan yatırımcı olmuş. Buna demek ki yine değinmemiz gerekiyor. Şimdi dikkatinizi çekerse e, yurt içi bireysel yatırımcıdan iki milyon dört yüz elli üç bin yüz seksen sekiz kişi PATEK halka arzına katılmış. Ancak bunların ancak iki milyon üç yüz doksan bininin e, başvurusu kabul görmüş. Yani altmış üç bin kişinin başvurusunun kabul görmediğini görüyoruz. Bu neden olur? E, iki milyon dört yüz bin kişiden altmış bin kişinin başvurusu neden kabul görmez? Buna değinelim ki bundan sonraki halka arz başvurularında lot alamama gibi durumlarla karşılaşmayın. Şimdi arkadaşlar halka arz ekranında iki bölüm var. Birincisi talep edilen lot adedi kısmı. Bir diğeri de minimum talep edilen lot adedi kısmı. Şimdi talep edilen lot adedi bölümüne istediğimiz lotu yazıyoruz. O halka arzdan kaç lot istiyorsak, elli, yüz, iki yüz kaç lot düşeceğini düşünüyorsak.
Minimum talep edilen lot adedi kısmına ise bir rakamı yazıyoruz. Burası normalde genellikle seçili olarak gelir ya da bir rakamı yazılı olarak gelir. Buradaki bir rakamını değiştirmiyoruz. Zira amiyane tabirle buradaki bir rakamı şu anlama geliyor. Ben bu halka arzdan en az bir lot dahi olsa istiyorum anlamına geliyor. Siz buraya elli yüz lot yazdığınızda farzı misal ve o halka arzdan yirmi lot düştüğünde kişi başına, buraya siz elli lot yazdığınız için sistem bunu şu şekilde algılıyor. Sen bu halka arzdan en az elli lot istemişsin. E elli lot da düşmedi. elli lot düşmediği için sana hiç vermedim diyor sistem. Dolayısıyla e, halka arz başvuru ekranında talep edilen lot adedi kısmına istediğiniz rakamı, minimum talep edilen lot adedi kısmına ise bir rakamı yazmayı unutmayın. Özen gösterin ki e, halka arzdan lot alamama gibi bir durumla karşılaşmayasınız. Bir diğer başvurusu kabul edilmeyen kişiler ise ya da neden ise şu: halka arza pek çok farklı aracı kurumdan kendi adına ama pek çok farklı aracı kurumdan, diyelim halk yatırımdan, ziraat yatırımdan, vakıf yatırımdan ayrı ayrı üç yerde e, hesabı var. üç kez başvuru yapanlar T C kimlik no üzerinden inceleme yapıldığı için bir dağıtıma e, konu olabiliyor. Yani diğer iki e, aracı kurumundan yaptığı talepler reddediliyor. Bir aracı kurumuna dağıtım yapılıyor. Bu nedenle şu aradaki altmış üç bin kişinin, altmış üç binden fazla kişinin e, halka arzdan, PATEK halka arzından lot alamadığını söyleyebiliriz. Halka arz sonuçları açıklandı. Halka arz sonuçlarında Patek'te e, otuz beş liradan satılan hisselere yoğun bir talep geldi. E, dokuz yüz kırk beş milyon lira halka arz büyüklüğü oldu. Yani bu tahta büyüklüğüyle işleme girecek. Borsada ne zaman işleme gireceği de açıklandı. E, Patek'in kap sayfası açıldı bu arada arkadaşlar. İsteyenler kontrol etmeye başlayabilir. Pasifik Donanım'ın kap sayfasında dün, yani seans kapanışında saat on sekiz onda dokuz Şubat Cuma günü akşam payların işlem görmeye başlaması ile ilgili olarak bir kap geldi ve bu kapta da on üç Şubat iki bin yirmi dört Salı günü ana pazarda otuz beş liradan işleme gireceği belirtildi. otuz beş liradan girecek. yüzde otuz beş dolayında da iskonto uygulanmıştı hatırlanacağı üzere. Yani şirket diyor ki aslında e, hissem daha pahalı ama ben yüzde otuz beş halka arz iskontosu uyguluyorum. E, açıkçası bu da biraz bana ilginç geldi. Zira F K'sı iki yüz altmış sekiz dolaylarında hissenin. Piyasa değeri defter değeri yedi yetmiş bir seviyesinde. E, şirket bize diyor ki yüzde otuz beş iskontolu size lot veriyorum. Yani pek e, mantıklı gelmiyor ama buna rağmen halka arza katıldım. E, neden? Klasik halka arz furyası devam ediyor. Henüz e, enflasyonun bu seviyede yüksek olduğu bir ortamda Aralık ayındaki gördüğümüz e, halka arz fiyatının altına düşüşlerin en azından e, buralarda yani olacağını düşünmüyorum. Olsa bile işte M E G M T'de oldu, K-Boru'da oldu. Hızlıca geri e, yukarıya tırmanacağını düşünüyorum. Çates'te oldu. Bunlar da gördük. Surge'de oldu. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A V P G Y'de oldu. Halka arz fiyatının altına inse bile tekrar tırmanacağını düşündüğüm için halka arza katıldım. Zaten daha öncesinde, halka arz öncesinde çektiğim videoda da belirtmiştim. Salı gününden itibaren ilk işlem gününe başlıyor. Ee, en azından üç tavan e, yapması kesin gibi görünüyor. Yine de tabii her gün tahtayı incelemekte fayda var. E, absürt bir durum olursa üç tavandan önce bununla ilgili video çekmeye çalışırım. üç tavanı neden bahsediyorum? Şirket diyor ki yüzde otuz beş iskontolu veriyorum lotumu. Madem bu lot hisse yüzde otuz beş iskontolu, e, bu da zaten üç tavan yapar. üç kez tavan yaptığında yüzde otuz üç yapar. O nedenle e, ilk üç tavanda en azından sorun olmasını beklemem. E, açılış verilerine bakarak tavanda kaç lot bekliyor? Kurumsal yatırımcı alım giriyor mu? Bu arada tahtanın bilindiği üzere yüzde otuzu kurumsal yatırımcının elinde. E, yüzde yetmişi ise bireysel yatırımcının elinde. Dolayısıyla ilk günden kurumsal yatırımcı e, hisseyi satmaya kalkarsa kendisi de büyük zarar edecek. Bireysel yatırımcının elinde toru topu sekiz lot var adam başı. Kurumsal yatırımcının elinde ise yüz binlerce lot var. Tahtanın yüzde otuzu onda. O nedenle e, ilk birkaç gün telaş yapmamaya özen göstermek lazım. A V P G Y'de, Sur G Y'de, Çates'te olduğu gibi durduk yere bireysel yatırımcının kendi ayağına sıkmaması lazım. E, tahtayı kontrol ederiz her gün. E, siz de A K D'ye bakabilirsiniz. Alanına, satanına, tavanda bekleyen emrine. Ona göre e, ilerleyen günlerde ya e, elinizdeki sekiz lotun karını satıp yolunuza devam edebilirsiniz. Ya da orta uzun vadede elinizde tutabilirsiniz. Ben genellikle e, tavan bozmaya yakın gördüğüm yerde hisseyi satıp e, düşüşte almayı düşünüyorum. Beğenmediğim bir şirket ise, e, beğendiğim bir şirket ise de elimde birkaç lotunu tutmayı düşünüyorum. Size de e, bu iki türden birini yapmanızı önerebilirim. Bunun haricinde e, Salı gününden sonra dediğim gibi peyderpey e, PATEK'i de incelemeye başlarız. Alanı satanı kim? Tavanında kaç lot bekliyor? Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.